Bir Avuç İnsani Yardım Derneği kurulduğu günden bu yana yedi farklı ülkede üç yüz kırk üç adet su kuyusunu hizmete açtı. Hayırseverlerin destekleriyle açılan su kuyularından seksen yedi bin kişi istifade ediyor. Temiz suya kavuşmanın mutluluğunu böyle yaşadılar. Türkiye'li hayırseverlere dua ettiler. Afrika'da temiz suya olan ihtiyaç nedeniyle insanlar ya göç etmek zorunda kalıyor ya da salgın hastalıklara yakalanıyorlar. iki bin yirmi bir yılında kurulan Bir Avuç İnsani Yardım Derneği, temiz suya ulaşamayanların yardımına koşmak için Asya ve Afrika'da çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor.
Özellikle Afrika ülkeleri başta olmak üzere dünyanın birçok bölgesinde insanlar temiz suya erişemiyor ya da erişmek için uzun ve çileli yolculuklar yapmak zorunda. Biz de bir avuç insan bir araya geldik ve onların bu mağduriyetlerini gidermek için çalışmalar yapıyoruz. Su kuyusu çalışmaları da bu faaliyetlerin başında geliyor.
Bugüne kadar Arakan, Sri Lanka, Bangladeş, Afganistan, Madagaskar, Kamboçya ve Çad'da üç yüz kırk üç su kuyusunu hizmete açan Bir Avuç İnsani Yardım Derneği, yıl sonuna kadar bu rakamı beş yüzün üzerine çıkarmayı hedefliyor. Derneğin iki bin yirmi beş hedefi ise tam bin su kuyusu. Bir Avuç İnsani Yardım Derneği'nin su kuyusu çalışmalarına katkı sunmak isteyen hayırseverler derneğin internet sitesinden bağışta bulunabiliyor.